Ama sen 60 sene, 70 sene en güzel işleri yapmışsın. Allah'ın dinini, dualarını, Kur'an'ını öğrenmemişsin. Eli boş bir şekilde Allah'ın huzuruna varmışsın. Rabbim muhafaza eylesin. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Bu dini öğreneceksiniz. Bu dini öğrendiğiniz gibi yaşayacaksınız. Yaşadığınız gibi evlatlarınıza da lanse ettireceksiniz. Evlatlarınız da yapsın bu işleri. Kızınız, gelininiz, evladınız, torununuz, yeğeniniz bu dini öğrensin, bu dini yaşasın, bu camileri doldursun. Evlatlarınız gelmezse bakın şu an namaza gelenlerin birçoğu 60 yaşında, 70 yaşındaki dedelerimiz. Bunlar öldükten sonra Allah gecinden versin, hayırlı ölümler versin onlara da bizlere de. <clears throat> Öldükten sonra camiyi dolduracak insan yok ya. Cami boşalacak ya. Evlatlarımıza öğrettiğimiz müddet içerisinde hem biz hem de evlatlarımız inşallah cennet için hazırlayacağız. Şu dünya hayatı için çabalayıp da Allah'ın dini için geriye gidenlerden eylemesin diyelim.